Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda paket açılımları gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Birkaç farklı paketten açılım gerçekleştireceğiz ki özellikle Player of the Week paketinde haftanın oyuncularında çok güzel isimler var. Bu hesabımız bizim birkaç hafta önce geçtiğimiz yeni hesabımızdı ve güçlendiriyoruz. Son birkaç haftada bayağı futbolcu çıkardık. Bu etkinliklerde kullandığım kadro. Ben bu hesabımda çıkardığım renkli kart futbolcuları sadece online maçlarda kullanıyorum. Hiçbir şekilde yapay zekaya karşı o etkinlik maçları var ya, onlarda kullanmıyorum arkadaşlar. Oyuncuya tıkladığımız zaman istatistiklere baktığımızda online maçlarda hepsi oldu. Oynadığı maç sayısı, attığı goller, asistler hepsi online maçlarda. Tabii şu an oyunda online maç oynamak biraz sıkıntı. Konami hala düzeltemedi. Bazı saatlerde büyük sıkıntılar oluyor. Bazı saatlerde akıcı bir oyun oluyor. Ama ne yazık ki düzeltemediler. En son forma denemesi yapmıştık. Traktör takımının formasını denemiştik. Kadromuz bu şekilde. Menajerimiz, menajeri de bu arada değiştiririz arkadaşlar. seksen sekizlik menajer, hatta L. Roman var ya da güçlendirici menajer alabiliriz. Uzun topla kontra menajer olsa doğrudan alacağım ama hızlı kontra atak var. Olmadı Stojkovic'i alırız. Kadromuz bu şekilde. Stopere ihtiyacımız var. Hediye edilen David'i ben fulllemedim. Olur da Player of the Week'ten güzel stoperler çıkarırız diye. Antrenör de çok yoktu. O yüzden harcamak da istememiştim. Bugün Player of the Week'e yüksek seviyeli Di Lorenzo geldi mesela. Onu çıkaralım, hatta Van Dijk'la yan yana yapalım. O güçlü değil, Van Dijk güçlü fizikli bir isim. Birbirlerini belki tamamlarlar diye. Bir pakete bakalım arkadaşlar. Hediye kutusundaki alacaklarımızı alalım. A F C ile alakalı bir tane ücretsiz açma hakkı veriliyor. Etkinlikten kazanabiliriz. Player of the Week ücretsiz açma hakkı var. Onu da alıyoruz etkinlikten. Zirkzee'yi fulllemeyiz. Kullanmayız biz Zirkzee'yi. Etkinliklerde renkli kartı kullanamıyoruz ya. O Zirkzee'yi kolay kolay kullanmayacağız gibi gözüküyor. Ben etkinliklerde standart kart, o düşük seviyeli isimleri kullanıyorum. Buradan bir tane açacağız. Player of the Week'ten açacağız. Bir de Drogba paketinden açma hakkımız var. Çıkaramadık. Kaç tane hesaptan denedik haftalardır. Bir tane hesabımıza Drogba gelmedi. Bakalım bu sefer gelecek mi? Yine olmadı. Epic gelişini göremedik. Kaç hafta oldu? Isak da gelse işimize yarardı. Isak da güzel futbolcu. Ben severim. Zaman zaman kullanırdım ama ne yazık ki yine tek yıldızlı isim. Şimdi Player of the Week paketine baktığımızda özellikle Alexander Arnold gelsin arkadaşlar. Sol bekte oynar, sağ bekte oynar ki sol bekte Irwin'i kullanıyorduk. Oraya yerleştiririz. Sağ bekte de Philipp Lahm vardı. Harika iki tane bek futbolcusu. Hücum tarafı çok güçlü bekler olur. Muhammed Salah yüz bir. Şimdi Di Lorenzo da gelsin. Stopere ihtiyacımız var. Kaleci de gelirse iyi olur aslında. Kaleci nerede? Kaleci, bu kaleci yüksek, çok uzun boylu. bir doksan dokuz boyunda arkadaşlar. Böyle bir kaleciyi deneyebiliriz. Şimdi stopere kesinlikle ihtiyacımız var.
Kaleci olarak Dida'mız da var. Epic kaleci. Ha, bu kaleci gelirse ben denemeyi çok merak ediyorum. Böyle uzun boylu bir kaleci. Yere kapanmaları falan nasıl olacak? E, yukarıda yüksek seviyeli isimler var. Geldiklerinde rahatlıkla kullanırız. Orta sahada şimdilik bir ihtiyacımız yok. Zubimendi gelmeye de bilir. Ama Alexander Arnold hazır böyle gelmiş. Bir daha ne zaman sol bek gelir bilinmez arkadaşlar. Belki de gelmeye de bilir. Hazır gelmişken şöyle sol bek kartını biz çıkaralım. Hücumcu bek oyun tarzına sahip. Birçok özelliği yüksek seviyeli. Bakalım Alexander Arnold'u çıkarabilecek miyiz? Bir de Di Lorenzo da gelirse kadromuzun ona ihtiyacı var. Stoper. Bundan sonra stoperleri birazcık toplamamız lazım. Pakette ama mesela Erling Haaland'ın da olması gerekiyordu. Adam hak etmişti. Şimdi santraforlara baktığımız zaman pakette santrafor yok. Yani böyle de bir sıkıntı. Santraforsuz paket olmaz ki. Bir değil birden fazla santrafor eklerdi Konami. Bu sefer santrafor bile eklemedi. Çok tuhaf bir paket oldu. Çünkü santrafor adayları da vardı. Portekiz milli takımından da oyuncu getirmediler. Tekrardan kontrol edelim. Evet, Portekiz milli takımından da oyuncu yok. Oradan da oyuncu gelebilirdi. Hadi Ronaldo olmadı. Diğer isimleri de belki getirebilirlerdi. Getirmediler. Ücretsizden kime tek atacağız? Alexander Arnold ve Di Lorenzo kesin ama kesin gelmeli. yüzde yüzde çıkarmalıyız o iki ismi. İlk gelen isim on beş numaralı formasıyla Linhart. Yanlış stoper geldi. Kullanacağız mecbur. Stopere ihtiyacımız var. Kendisini kullanırız. Bizim çok istediğimiz bir stoper değildi. Bir de şimdi Di Lorenzo'yu da çıkarıyormuşuz. İki tane stoperi. Üç tane şimdi eFootball parasıyla açılım gerçekleştireceğiz. Şu karşıdaki üçlüyü de aslında çıkarabiliriz. Kim geliyor acaba? Muhammed Salah mı? Muhammed Salah geldi. yüz bir seviyeli. En yüksek seviyeli isim. Çok güzel bir açılım oldu. Kolektif gücümüzü arttıracak kendisi. O anlamda çok işimize yarayacak. Güçlendiricisi yok ama yüz bir seviyeye kadar ulaşmakta. İki tane açma hakkımız var. Alexander Arnold, Di Lorenzo. Üst üste çıkarsak muhteşem olur. Taktik olsun atla diyelim. Szoboszlai geldi. Güzel isim ama en çok istediklerimizden değildi. Son açılım Alexander Arnold gelsin. Artık Di Lorenzo'yu çizdik. Alexander Arnold bir daha sol bek kartı gelmeyebilir. Hazır gelmişken çıkaralım. Hadi Konami. İngiltere milli takımı formasını görmemiz lazım. Son hakkımızda olmadı. Zubimendi. İspanya'ya gittik. Güzel de futbolcular geldi aslında. Hani fena değil. Kullanabileceğimiz isimler. Şu an kadromuzun da ihtiyacı var birçok isme. Ama o kadar isim saydık. Ne yazık ki istediklerimiz gelmedi. Özellikle de Alexander Arnold ve Di Lorenzo'yu çok merak ediyordum. Kaleciyi de merak ediyordum ben. Dev gibi kaleci. Nasıl oynayacak? O refleksleri falan. Değeri iyi ama nasıl kurtarışlar yapacak? Olmadı. Çıkaramadık. Buradan da şimdi kimi çıkarabiliriz? Oscar var, Mane var. Olmadı Firmino. Diğerleri düşük seviyeli. Siler seçmeli güçlendirici yaparız en kötü arkadaşlar. Ama Mane gelirse de güzel olur. Ya da Oscar. Bence Oscar gelsin. Uzun süre sonra Oscar'ı bir pakette görüyoruz. Kariyerin en iyi döneminde parayı tercih etti, Çin'e gitti.
on bir numara Muto geldi. üç yıldızlı mı? dört yıldızlı isim. Ben yani renkli kartları kullanmıyorum etkinliklerde. Bu futbolcuları etkinliklerde bile kullanmam. Online maçlarda ancak kullanabiliriz. Bunu sileceğiz. Seçmeli güçlendirici biriktireceğiz gibi. Gelen futbolcuları bir kadroya alalım ama öncelikle menajer alalım arkadaşlar. Menajer paketine geçtiğimizde keşke uzun topla kontra menajer olsaydı. Eskiden Xabi Alonso vardı. Çok güzel bir menajerdi. Fransa paketindeki Deschamps da ben çok beğeniyordum arkadaşlar. Keşke onlar olsaydı. Steven Gerrard var. Burada De La Fuente var. Bu menajerler iki takım oyun tarzında da yüksek oynayabilmekte ama hiçbir uzun topla kontrada en yüksek haliyle oynayamıyor. De La Fuente oyuncuların seviyelerini biraz daha yukarı seviyeye çıkarabiliyor diğerlerine göre. Stojkovic hızlı kontratakta oynuyor ki ben uzun topla kontra ve hızlı kontratakla genelde oynuyorum. Stojkovic alacağız artık. seksen sekiz şu an hızlı kontratak oynayabilen menajer. E seksen sekiz top çeviri markette var. L Roman'ı mesela alıp orada işimizi görebiliriz. Stojkovic'i aldık. İleride başka bir hızlı kontratak ya da uzun topla menajeri gelene kadar Stojkovic'te kalabiliriz. Menajerimizi değiştirelim. Stojkovic oyuncuların şut gücüne artı bir vermekte. Bu stoperimizi artık kadroya alalım. Brent White'a teşekkür ediyoruz emekleri için. Kaç haftadır, iki haftadır geldiğinden beri oynuyor. Son ilk maçlarda hoşuma gitmedi ama son maçlarda iyi oynamıştı. Ama yedeğe çekelim bari. Olur da Van Dijk formsuz gelir. Beckenbauer zaten yoruluyor. Onu da şu an orta sahada kullanıyoruz ama yeri gelir savunmaya da çekebiliriz. Hatta şimdilik şöyle yapalım. Sağ bekimizi çıkardık. Alexander Arnold'u çıkaramadık. Irwin'le devam. Zubimendi'yi dosa çektik. Muhammed Salah. Kovacic'i şimdilik çıkaralım. Muhammed Salah'ı da alalım. Muhammed Salah'ın bu kartı en yüksek sağ açıkta oynayabilmekte. Ofansif orta sahada ve diğer bölgelerde seviyeleri bu şekilde sağ açıkta kullanırız onu. Ve Szoboszlai ofansif orta sahada kullanabiliriz. Şuradan bir ismi çıkarmamız lazım. Ben bu ismi çok beğendim. Hani baklı gibi oyuncu dedim ya arkadaşlar. Kalsın. Bir süre daha kadromuza kalsın. Ben kullanırım kendisini. John Duran çok iş yaptı. Çok emeği var bizde. Bayağı maçlarımıza katkısını gördük. Tabii bu hafta Szoboszlai yeni geldiği için Arda Güler'in yerine onu yerleştirebiliriz. Gelen futbolcularla da bu hafta bu oldukça maç oynamaya çalışacağız ama online maç oynamak sıkıntı. Bazı zamanlar akıcı, bazı zamanlar dona dona, takıla takıla oynuyoruz. Pazartesi günü de güzel bir epic paket gelecek. Oradaki epikleri de birkaç tanesini, özellikle de Thuram'ı ve Patrick Vieira'yı çıkarmaya çalışacağız. Yani Xabi Alonso bizde var. Xabi Alonso'yu da ben çok beğeniyorum. Özellikle de kornerleri çok etkili kullanan bir isim. Ceza sahası dışından da etkili şutları var. Ama Thuram ve Patrick Vieira bambaşka isimler. Oyunda çok etkili isimler. Onlar için de şansımızı haftaya deneriz. Kadromuzu güçlendiririz. İnşallah sizler de en çok istediklerinizi çıkarmışsınızdır. Yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.